Bu ev artık senin.
Ne? Roket evi bana mı veriyorsun?
Evet. pk xd başlıyor. Bugün pk XD'de Lady'ye roket evini vereceğiz. Ve tam tamına Lady'nin isteğine göre düzenleyeceğim. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Ne haber Lady'cim?
Ay iyiyim canım, senden.
İyi.
Beni çıkardın Özgü, inanamıyorum sana.
Evet, nasıl olmuşum?
Ay ne kadar güzel olmuşsun sen böyle.
Ya beğendin.
Bana benzemişsin sanki Özgü.
Ha, evet, senin gibi yaptım kendimi. Lady.
Efendim canım.
Bu ev artık senin.
Ne?
Evet.
Roket evi bana mı veriyorsun?
Evet.
Ay Özgü ya.
Efendim.
Ya insan UFO evini verir ya.
Ne?
En üst düzeyde olan ev UFO evi değil mi?
İyi tamam, ben başka petime vereyim o zaman.
Ay yok yok. Tamam. Ay çok güzel ya. Bu ev benim ha. Bir dakika bir dakika.
Komple.
Maya'nın evi havuç eviydi değil mi?
Evet.
Bir dakika ya.
<laughs>
Neşeli'nin evi ağaç eviydi değil mi?
Evet.
Kartopu'nunki de yılbaşı evi.
Evet.
İnanamıyorum Özgü.
Ne oldu?
En pahalı ev benim evim.
Yok. Kartopun evi.
Yok benim evim. Yok.
Evet, kartopun.
Roket evi daha pahalı Özgü.
Kartopun evi senin evinden 20 lira daha pahalı.
Özgücüm bilmiyorsan sana söyleyeyim, PK XD'de en değerli evlerden birisi UFO evi. UFO evi ama UFO evinden sonraki roket evi canım.
Neyse.
Bilmiyorsan bunu kazı kafana.
Neyse Lady'cim, şimdi.
Evet.
Bak bu arada evine de 3905 like var.
Bir dakika, bir şey sorabilir miyim? Oo, bir şey sorabilir miyim?
Evet. Hı hı.
UFO evini başka bir petine vermeyi düşünmüyorsun değil mi?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun Özgü? Yani en pahalı ev benim olmalı.
Düşünebilirim.
Hayır ona göre yani. Tamam neyse. Ay evimi çok beğendim.
Ya düzenleyelim mi?
Ay düzenleyelim. Ay bir de ben mi düzenleyeceğim?
Evet, ilk önce zemin rengini beğenelim.
Evet benim, bir dakika canım. Pembe olsun. Bakayım. Evet bu olabilir.
Tamam, her yeri buna boyuyorum şimdilik.
Evet boya canım. İkinci katı da boyarsam. Neyse biz sadece zemini yapalım ama.
Niye?
Onları ben sonra yapacağım Özgü. Lütfen aşağı kata iner misin?
Ha. <laughs> Anladım.
Sana ne? Benim evim artık.
<laughs>
Tamam. Şimdi duvar renklerini seçeceğim.
Duvar.
Evet. Açık mor var mı?
Lady bu nasıl?
Oo, bu güzel. Tamam, bu olsun.
Tamam.
Hadi her yeri bundan yap.
Şimdi...
Aa, bu arada burada Maya'nın odası falan vardı değil mi?
Aa, evet.
Evet. Onlar artık yok. Ben kendi evimde Maya'nın odasını barındıramam. Kusura bakma.
Evet. İlk öncelikle bence bunları bir küçük odaya koyalım.
Ay evet, olabilir.
Çünkü bunlar senin paketin.
Doğru söylüyorsun.
Şöyle direkt.
Paketime bak ya. Ne kadar asil, görüyor musun? Burası misafir odam.
Öyle mi?
Evet.
Tamam. Ben diyorum ki...
Halı da koyar mısın?
Ha tabii.
Halı halı.
Ay pardon.
Ne yapıyorsun? Halı.
Ay, anladım. Aa, şunu koyayım mı?
Yok.
Aa, bunu koyayım.
Aa, evet, bu olabilir.
Ay çok güzel oldu misafir odan.
Tamam. Evet. Burası misafirlerimin kalacağı oda.
Evet. Şimdi sıra senin odana geldi. Senin odan burası mı olsun? Buraya büyük bir şey mi yapmak istersin?
Hayır canım, benim odam orası olabilir. Misafir odasının yanı.
Öyle mi?
Tabii misafirin isteklerini karşılayabilir mi?
Ben diyorum ki neden olsun biliyor musun? Bak şunlardan falan.
Aa, olabilir gerçekten, evet.
Bak makyaj masası tam sana göre.
Aferin kız, beni çok iyi tanıyorsun ha.
Ya bunu koyalım. Nereye koyayım ben bunu? Ha, tamam.
Evet, oraya koy canım.
İstersen bakım odan olsun. Normal odan şurada olsun. Bakım odamda yan.
Hayır canım, orası normal odam. Kıyafet odam var daha. Daha makyaj odam var.
Ne? O.
Ay Özgücüm, yani zor işler bunlar. Hadi burası normal odam, yatmak için sadece.
Ha, o zaman koltuğu kaldırayım.
Evet. Hayır, koltuk da kalsın ya.
Tamam. O zaman yat.
Ayna da koy oraya.
Ayna.
Evet, kalktığım zaman aynaya bakmayı seviyorum. Yatağım nerede?
Hı?
Yatağım.
Hı. Bak ne diyeceğim, ondan önce şu da var.
O ne canım?
Şöyle oturma alanı. Arkadaşlarına konuşabileceğin.
Aa evet, olabilir. Bir arkadaşım bende kalacağı zaman.
Bak bunlar yeni gelmiş. Oo, 20 elmas. Yok artık, penceresi var.
Oo, bu ne böyle?
Penceresi var bunun.
Bir bakayım, başka seçeneklere bakacağım.
Bak bakalım. Ha, ben sana bu yatağı hediye edecektim.
Oo. Ay evet, çok güzel. Ama yalnız yanına da 20 elmaslığı koy. Bir onda yatarım bir onda.
Ya.
Evet.
Keşke söylemeseydim.
Niye Özgücüm? Zoruna mı gitti? Maya alıyorsun.
Tamam canım. Tamam canım benim. Niye sinirleniyorsun?
Zoruna gitti bence, değil mi? Havucu da koyar mısın?
Yok canım. Bak ama ben sana ne...
Özgü. Geriye dön.
Ya.
Havuç.
<laughs> Havuç değil bu, ananas.
Evet. İşte her neyse canım. 20 elmas olması yeterli.
Sen öyle diyorsan.
Evet, koy canım.
Arkadaşına yan yana mı yatacaksın?
Sana ne? İkisi de benim yatağım o.
Bak sana ne göstereceğim.
Evet.
Var ya tam sana göre.
Oo, şu ne beş elmaslık Özgü?
Bak şimdi. Yok yok, 20 elmaslı göstereyim ben sana.
Oo.
Bak.
Özgü bu ne, bakım paketi gibi.
Öyle zaten.
Ne bakım paketi mi bu?
Evet, iki tane var. Biri Maya'nın, biri senin.
Oo, çok güzel. Ben kendiminkini aldım.
<laughs> Evet. Beğendin mi?
Çok beğendim. Şuraya da mama kasesi ve şey koyarsan hani misafirim yesin diye.
E var ya.
Aynı mama kasesinden yemem ben Özgü.
Ey Allah'ım ya.
Mama kasesi mi o? Tamam.
Yok, yatak bu.
Bir de ortaya halı koyarsan. Halıları çok seviyorum da.
Ya.
Ya. Şu moru koyar mısın, mor halıyı?
Şaka Bu.
Evet. Evet o çok güzel. Tamam.
Çok asil. Şuraya mı koyayım?
Evet.
Tamam.
Tamam. Şimdi çık bu odadan.
Evet.
Evet. Şimdi diğer odaları. Özgücüm ilk önce odaları halledersek sonra orta yere gelebileceğiz.
<laughs> Tamam. Şu küçük odadan devam edelim.
Evet. Küçük odayı Hello Kitty eşyalarıyla süslemek istiyorum.
Öyle mi?
Evet canım.
Hello Kitty.
Evet.
Güzel. Oo.
Aa hayır. Özgü.
Efendim?
Ay burası benim makyaj yerim. Buraya makyaj masalarını doldurur musun?
Öyle mi?
Birçok makyaj masası ve tabure koyar mısın canım?
Oo, tamam.
Bir de etrafı aynalarla süslersen. Mesela şu Hello Kitty aynasını koyarak başlayabilirsin. Bu işte canım, bu ayna diyorum.
Hangisinden bahsediyorsun? Bu mu?
Ayna ayna. Evet.
Ayna mı?
Aha. Cahille muhabbet ne kadar zor ya. İnanamıyorum.
Televizyon mu bu?
Ayna canım, o ayna. Neyse.
Neyse karşısına da şunu koyayım.
Tamam televizyon ha. Ben televizyon izliyorum Özgü. Bilmiyor musun? Makyaj yaparken. Tövbe yarabbim.
Veya.
Hadi. Neyse.
<gasps> Odana kitaplık koyalım bak.
Ya hayır Özgücüm ya.
Baksana.
Bakayım. Oo güzelmiş. Evet olabilir. Yalnız misafirin mama kabının üstüne koydum. Farkında mısın?
Ha, tamam dur şöyle misafirin mama kabını işte her neyse buraya koyayım.
Hah tamam. Evet orası da kitaplık. Kitaplarımı alıp.
Bakar mısın ya?
Ay çok güzel oldu odam be.
Evet. Neyse makyaj odama devam edelim.
Evet. Full makyaj malzemeleriyle donatacaksın. Ortaya da halı. Evet.
Şöyle.
Tamam çok güzel oldu. Şimdi makyaj. Özgücüm ayna nerede var?
Şimdi şurada mesleklerde.
Aynalar.
Evet. Bakar mısın?
Oo, evet çok güzel.
Şu güzelliğe bir bakar mısın?
Evet. Başka ayna var mı? İki tane yetmez Özgü bana. Ya bu güzelliği izlemek ne kadar zor biliyor musun? Yani. Evet başka?
Hiçbir şey demiyorum. Böyle cool bir oturma sandalyesi var.
Evet oturma sandalyesi de. Özgücüm makyaj masası yok mu burada?
Makyaj masası koydum ya işte.
Tamam da başka yok mu?
E yok.
Ay nasıl eşyaların var senin ya. İnanamıyorum sana.
Bak bir de sana ışık tutacak yer ayarladım.
Ay evet olabilir.
Ya nasıl?
Tamam, çok güzel. Şimdi öbür tarafını da makyaj malzemeleriyle dolduracağız.
Sen de çok ünlüsün ya. İyi.
Yıldız. Yıldız da olabilir. Çık.
Oha.
Bu ne? Özgücüm ya.
Efendim.
Oyun konsolu mu istedim ben senden?
Neyse bunu Neşeli'nin yerine koyarım.
Yıldız, yıldız. Evet. Vay. Şu yıldız püskürten şey var ya Özgü. Ay. Oo, çok güzel. Köşeye koyar mısın onu be? Hiçbir şey de anlamıyor.
Şuraya mı? Oo, diyorsun ya.
Oraya değil, öbür köşeye.
Buraya.
Oraya değil Özgücüm.
Bir köşe mi var?
Hah o.
Şuraya.
Evet. Tamam. Şimdi dön çık.
Allah akıl fikir versin.
Bakayım. Bakayım.
Bunlara ne dersin?
Hayır Özgü, çıkar mısın?
Aa!
Aa! İnanamıyorum, onu koy.
Tamam. Korktum ya.
Oo, inanamıyorum, bir yıldızım ya. Bir de tabure koyarsan iki tane yanına.
Ya. Tabureyi ne yapacaksın canım benim?
Yanına yanına o makyaj masasının yanına koy. İki tane tabure.
İki tane tabure.
Ya yanına diyorum Özgü be. Beni beklesinler diye, evet.
Şöyle.
Bir arkadaşım falan gelirse makyaj yaparken onunla sohbet etmek için.
Tabure değil de
Ay hiçbir şey anlamıyor ya bu.
koltuk mu koysak?
Ya vallahi cahille muhabbet çok zor be. Sen makyaj yapmıyor musun Özgü?
Hayır.
Yapmıyor musun?
Hayır.
Vallahi.
Evet.
Gerçekten yapmıyor musun?
Ya niye yapayım? Manyak mıyım ben ya? Niye doğallığımı bozayım?
Ya.
Evet.
Hiç yapmıyorsun yani.
Hiç hayatımda bak yemin ediyorum hiç gözüme göz kalem değil.
Yemin etme be. Ruj sürdüğünü gördüm ben.
Hayır gözüme diyorum hiçbir şey değdirmedim.
Aa, öyle diyorsun yani.
Sadece şeffaf rimel.
Özgücüm ne yapıyorsun ya? Konuşurken odamın içine ettin. Onu geri koyar mısın sepete?
Tabii.
Koy be. Tamam, bitti orası.
Burası ne olacak?
Burası kıyafet odam.
Ne?
Kıyafet dolaplarını dizer misin?
Ayrı olarak.
Ha bak mesela aynı tip. Evet evet. Onu baştan sona kadar böyle şey yap, tamam mı? Hadi canım.
Aynı şey mi?
Evet evet. Bir yere de ayna koy. Neyse Özgücüm, ayna ayna. Aynayı unuttun Özgü.
Ne aynısı ya?
Özgü.
Efendim?
Özgü ayna.
Ay koyacağım aynanı ya. Aa!
Tamam. O kadar dolap yeter yeter. Ayna koyacaksın şimdi. Evet, o ortaya ayna.
Tamam.
Kocaman bir aynan var mı?
Şu var en büyük.
Aa, dur. Şunu koy.
Ne hangi?
Aynalı dolap.
Bu mu?
O. Evet.
Oha.
Tamam. Ay. Görüyor musun? Ortaya da bir halı.
Hı?
Halı halı. Nesini anlamıyorsun ya? İlk seferinde anlamıyor musun sen Özgü? Halı diyorum.
Çok iyi anlıyorum ya.
Çok güzel.
Yapacağız ya. Ay şu puf puflu halı var. Ne yapıyorsun?
Şunu kraliyet gibi olsun diye koymayı
Aa, olabilir. Evet.
Oha.
Ya Özgü çok çirkin oldu. Onu siler misin? Sil onu. Halı halı.
Hangi halı?
Orada puf puflu bir halı vardı. Hı?
Puf puflu.
Ay şiştim gerçekten. Bak mavi ha. Evet, iki tane koyun. İki tane, iki tane. Ayrı ayrı koyacaksın.
Tuvalet halısı bu. Ben bunu tuvalete koyuyordum.
Tuvalette heba ediyor güzelim halıyı ya.
Hangisi? Nereye koyayım başka?
Ya bir de yanına be. Üç tane koy neyse tamam. Bir o yanına bir de öbür yanına.
Hayda, iğrenç bir şey yaptı ya.
Sensin iğrenç. Bitince görürsün. Evet.
Bu ne Leydi?
Şimdi de yıldızlar vardı ya. Yıldız diyorum, nerede olabilir? Hah, o iki tane yıldız da evet. O kişilere.
Bak ben seni tanıdım artık.
Ne? Diğerinde diğer köşeye. Şimdi şu karşısı boş kaldı gibi. Oraya da bir şeyler düşüneceğiz şimdi. Ah! Pencere. Şu yıldız penceresi var ya.
Hayda.
Evet.
Tamam, bir tane yeter değil mi?
Evet, çok güzel oldu.
Şöyle.
Tamam. Ay şimdi orta yeri düzenleyebiliriz. Hadi bakalım.
Burası da var.
Vay canına. Ha, orası da var. Orası da misafir odası mı yapsak? Hı?
Yaptık ya.
Ay ya da Neşeli'ye oyun odası yapalım orayı.
Neşeli'ye yapacaksın.
Evet, oyun odası. Abim bende kalmak isteyebilir.
Evet.
Maya'dan sıkılabilir.
Hayır.
Maya'dan nefret edebilir. Oyun bağımlısı olabilir mesela Neşeli.
Dur o zaman ben buraya full gamerlardan oluşan.
Evet evet. Full gamer eşyaları koy. Neşeli'nin en sevdiklerinden koy.
O zaman ben buranın duvar kağıdını da değiştiririm.
Bence de değiştir. Çünkü burası abimin odası, tamam mı?
Tamam.
Yani Maya'dan sıkıldığı zaman veya bende kalıp bir gece kalıp bu oyun zevkine vardığı zaman bende her gece kalmak isteyebilir abim. Ve o üç şeyin karışımını bırakıp boşanıp benim evime yerleşip abi kardeş yaşayabiliriz bence. Ha,
Ben gidiyorum.
tamam ya. Biraz fazla mı abarttım sanki?
Ya ne var kardeşim, niye bu kadar boşanmalarını istiyorsun?
Yok canım. Ben istemiyorum ki Özgü. Tamam. Abi sana yaptım. Ah, ay.
Bir bakalım mı?
Bakalım. Maya ile beraber kalırlar değil mi Özgü?
Evet.
Ne kadar düşünceliyim.
Ya.
Aa, ama bu oda tek kişilikmiş ya.
Vay.
Tüh, Maya'ya yer kalmadı. Neyse canım, abim kalır.
Leydi.
Ne abim kalır ya?
Hayır.
Ama yer kalmadı. Maya'ya oda yok.
Aa, Maya'ya da yer var ayol. Bak burada.
Yok be, orası benim odam.
Vay.
Oo, çok güzel olmuş ya.
Harika. Harbiden bir uzansana bakalım.
Vay.
Ay Özgü ya.
Gel bir de şuraya uzat.
Benim odam harika. Bakayım.
Oo.
<gasps> Ay Özgü.
Efendim.
Ne kadar rahatmış burası biliyor musun?
Beğendin mi?
Çok beğendim. Sakın bunu Maya'dan, bundan aynısından Maya'ya alma. Söz ver bana.
İyi söz.
Söz mü?
Söz.
Tamam. Ne kadar yalvarsa da yakarsa da almıyorsun. Çünkü bunu görünce isteyecek biliyorum.
Tamam söz.
Tamam. Bu Lady'nin diyorsun.
Tamam.
Satsalar da almıyorsun, tamam mı?
Tamam canım benim. Hadi gel.
Tamam. Hadi orta yeri süsleyelim.
Hadi bakalım.
Aç evimi.
Evet şimdi her yeri gezeceğiz.
Bir dakika, bir dakika.
Bekle.
Herkese açık da yap.
İlk önce biz bir gezelim.
Ama herkese açık yap Özgü ya.
Ama ilk biz
Tamam biz de gezeriz be. Biz gezerken gelirler.
çok kötü birisi.
Kendi çevrim içi yapar mısın? Çevrim dışısın biliyorum.
Ha doğru. <laughs> Oha nereden biliyorsun?
Tamam. Evet. Evime hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi şurada bir tane, yürür müsün önde?
Ha.
Şurada bir tane DJ kabini var diyecektim.
<laughs> Tamam.
Evet. Kırmızı halılar eşliğinde burada bir tane DJ'miz geliyor. Ve burada havuz partisi sabahtan akşama kadar sürüyor arkadaşlar. Ve burası benim evim. Ve kenarlarda gördüğünüz gibi kameraları gösterir misin Özgür?
Burada.
Bakın dikkat çekici kameralar var. Neden? Çünkü anı olsun diye. Havuz partisini baştan sona kadar çekip sonra kamera kayıtlarını herkesin evlerine gönderiyorum.
Ya.
Çık buradan şimdi Özgür.
Tamam.
Çık. Dön. Evet, burada bir tane pasta dilimimiz var. Bakın.
Bir tane değil.
Yarısı yenmiş. Çok şık bence. Dön bakayım Özgür. Şurada unicorn trambolin mi deniyordu buna?
Evet evet canım.
Evet, trambolinimiz var. Ondan sonra burada yine kameramız var. Burada Maya'nın pastasını Özgü bana verdi. İnanamıyorum, çok kıskanacak.
Öf.
Evet, burada da birisi şarkı söylüyor. DJ müzik çalıyor ve birisi şarkı söylüyor. Evet, burada da bir kameramız var gördüğünüz gibi.
Kamera.
Arkamdan iş çevirenleri yakalıyor. Evet, Maya gibi mesela örnek veriyorum. Örnek veriyorum.
Aa Leydi.
Şurada balonlarımız vardı. Geçti Özgü, geçmeseydi. Neyse, kıyafet odamı inceleyelim.
Her şeyi mahvettim.
Burası benim kıyafet odam. Baştan sona kadar gördüğünüz gibi kıyafetlerle kaplı her yer. Şurada da aynalı bir dolap var. Burası benim makyaj odam arkadaşlar. Burada makyaj yapıyorum. Gördüğünüz gibi her yerde aynalar var. Her yerde makyaj malzemelerim var. Çünkü çok bakımlıyım ve bakımıma çok dikkat ediyorum. Çık buradan Özgücüm. Çıkar mısın Özgü?
Güzel gözüküyor.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kullanma benim makyaj malzemelerimi.
Tamam ya devam.
Öbür odaya geçiyoruz. Bu arada sörf tahtası da koymuştum. Özgü hemen geçmeseydi tabii görecek.
Tamam. <laughs>
Neyse, burası benim odam.
Odama Özgücüm yukarıdan bir gösterir misin?
Efendim.
Her yeri bir gösterir misin?
Şöyle.
Odama bir bakar mısınız? Ne kadar güzel oldu. Burası benim odam.
Evet.
Evet. Şu yattığım yanındaki yatağı görüyor musunuz? Yatırsana beni oraya Özgü.
Tamam gel canım.
Havuç evinin yatağı. Havuç yatağı yani. Bakın burası kitaplığım. Yanında oturağım var. Burası misafir köşem. Hani biri gelir de bende kalırsa burada oturacak, sohbet edeceğiz. Ben de tabii ki yatakta yatacağım. Öyle sohbet edeceğiz. Sonra burası misafir odası arkadaşlar. Evimde gelip kalmak isteyen kalabilir. Bir tane odam mevcut. Neyse bu kadardı. Evim... Aa, Özgü! Çabuk ev düzenleme işaretine bas.
Ne oldu?
Çok önemli bir şey unuttuk be.
Neyi?
Ay evi boyamadık Özgü.
Boyadık ya.
Saçmalama, evi boyamadık dışını.
Ha.
Görüyor musun evim nasıl kaldı? Bir de önüne bir şeyler koymadık Özgü ya.
Güzel. Altın gibi.
Bir de oraya Lady'nin evi yazarsan. Benim resmimi yapıştıramıyor musun oraya?
Hayır.
Hadi ya.
Hadi Lady'cim hadi.
Altın sarısı. Diğer yerler mavi kaldı ama oralar cam. Tüh ya.
Ya.
Neyse evin önüne bir şeyler koyalım. Evin önüne. Hemen de çıkıyor ya.
Tamam. <laughs> Şu bahçeye de oyuncaklardan seçeceksin.
Tamam bakıyorum bahçeye. Oyuncaklara bakayım. Bahçeye bakayım. Neyse şunu koy şunu.
Hı?
Evet bu. Ay harika. Şimdi ağacımı değiştir.
Tabela.
Ağaç diyorum ağaç.
Ha. <laughs> Ağacını değiştireyim. Şöyle.
Aa!
Hangisi?
Mor ağaç var ya en sondaki. Ne oldu Özgü ya? Ne şaşıramaz mıyım ben?
Allah'tan pembeyi seçmedim.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Aa!
Efendim.
Pembe ağaç daha güzel.
Allah beni kahretmesin.
Böyle duyabiliyorum Özgü, sağır değilim. Evet. Pembe ağacı koyar mısın?
Ya. Ay gerçekten diğeri daha güzel. Lady diğeri daha...
Ay çok Özgü.
Bak. Hop.
Özgü.
Gördün mü?
Pembe ağaca bir bakalım. <gasps> Özgü.
Çok çirkin. Ya Lady.
Bunu al.
Ay tamam aldım. Aldım.
Ay inanamıyorum. Dur, posta kutumu değiştirmedik.
Allah'ım.
Nasıl Özgücüm? Ne var ya? Ne oldu ki?
Bu nasıl?
Bana ev yapmak istemeseydin. Ay o posta kutusu çok yakışıklı, onu koy.
Yakışıklı hangisi?
Çok şeker yani. Bu nasıl dediğin Özgü?
Bu.
Gözlüğü var, görmüyor musun?
Şimdi bu arada Neşeli'nin odasını göstermedik.
Aa doğru, abime oda yaptım.
Ve Karşınızda Neşe'nin odası. Leydi neredesin? Gelsene.
Geliyorum da Özgü, misafirlerimiz gitti ya.
Aa, sen burada mısın ya? Misafirleri mi karşılıyorsun? Gel.
Evet, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Gelsene Leydi.
Benim evim burası.
Leydi gelir misin?
Evet, çok beğendiniz değil mi?
Leydi gelsene.
Tabii tabii, bende kalabilirsin canım benim.
Gel Leydi gel.
Ya ne oluyor Özgü ya?
Gel Leydi.
Ay tamam geliyorum bir dakika. Evet, siz de hoş geldiniz. Ay, gerçekten Özgü.
Gel buraya.
Ayıp oluyor ama.
Gel buraya Leydi.
Neyse. Gelin bakın, burası abimin odası.
Ay havada kaldı.
Abime oda yaptım. Abime odası burası. Tabii ki tek kişilik oldu ya. Kısmet işte. Maya ile kalır diye yapmıştım ama neyse canım abim kalır.
Ya. Hayır. Maya ile kalacak.
Abim kalır, abim kalır.
Leydi.
Neyse hadi gelin bakalım dışarıyı göstereyim.
Lady gelsene.
Dışarıyı göstereceğim ama bak var ya dışarısı bir güzel oldu. Bir güzel oldu.
Leydi.
Ne oldu Özgü, anlatıyorum ya.
Hadi gel.
Tam geliyorum. Çok güzel oldu. Gelin. Gelin arkadaşlar.
Gel Leydi gel. Bakar mısınız?
Ay çok güzel oldu değil mi? Bak prenses diyor. Anlıyor çünkü. Çünkü burası benim evim.
Yakışıklı posta kutusu Leydi.
Evet. Burası çok yakışıklı bir posta kutusu aldım.
Ve milyoner ağacı.
Ve 120 elmaslık ağacım.
Neyse arkadaşlar. Benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum like atmayı seviyorum. Hoşçakalın.